Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz on beşinci sezon geldi P U B G Mobile'e. Ben de hiç durmadım ve gittim U C yükledim. Bu sezon R P satın alacağız. İlk inceleyelim. Ondan sonra e, sezonumuzu alalım abi. Videoya geçmeden önce başlıktan da belirttiğim gibi çekiliş var. elli like gelirse ben de bir sezonluk R P hediye edeceğim bir izleyiciye. Ne yapın edin abi, elli like etmeye çalışın. Arkadaşlarınıza mı söylüyorsunuz? Kendinize hesap açıp mı beğeniyorsunuz? elli like yapın abi. Bir tane sezonluk altı yüz altmış U C sizin. Bu arada videodan önce bir açıklama yapacağım. Abi her sezonun birkaç gün öncesinde bazı kanallar Egoist Pati'nin arkadaşları sızmış videoları izleyip bütün heyecanımızı alıyor. Bütün bu sezon kıyafetlerini görüyorlar abi daha önceden ve biz de paylaşıyorlar. Ben bir influencer'ım, içerik üreticisiyim ve gördüğümde hiç heyecanım kalmadı. İlk defa şimdi sezona basacağım. İnşallah onun paylaştığı kıyafetler değildir. Çünkü aynı ilk gördüğüm tepkiyi veremeyeceğim. Çünkü daha önce gördüm. Yapmayın abi. Hadi geçelim. Bastık abi on beşinci sezona. Ödüller. Oo bak bu ödüller. Oha çok güzel lan. S K S skin'i falan veriyor. Çok güzel. Vallahi çok güzelmiş. Şimdi R P'ye tıklayalım. on beşinci Royal Pass. Videomuz var abi. Videomuzu izleyelim. Hiç geçmeyeceğim bunu. İlk defa izleyeceğiz çünkü. Abi aynısı ya. Aynısı abi. Abi yazıklar olsun ya. Bu videoya aynı tepkiyi, ya bu videoya farklı bir tepki verebilirdim yani. Ama hiçbir heyecanım kalmadı onlar sayesinde. Ama olsun, izleyelim. Videomuzda, oradaki videoda görünsün yani. Sis bombası skin'i falan vardı. Kara kanat serisi seni bekliyormuş. Hadi bakalım. Güzel. Paramızı geri alacağız. Ödülleri göster. P E S yükselt diyelim abi. Şuradan bir altı yüz U C mi? Ha, gerçi altı yüz U C'ydi önceden, doğru. Bir üç yüz U C kuponu al. Bu ne demek ya? He şey indirim için anladım. Aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Benim de ilk <laughs> sezonum bu arada Elite Royale Pass'te. Kapatalım bunu, sonra alırız abi. Tamam.
Bak bu geliştirebilir kıyafetler abi. Tamam diyelim. Şimdi R P'ye giriyoruz tekrardan. Ödüllere bakalım. İlk baş bunları vermiş bize. Hepsini alacağız birazdan. Çok güzel abi. Burada bir dahaki sezon için beş yüz R P puan ödülü. otuz U C falan. Burada bir kafalığımız var. Kaskmış bu. Kask hiç beğenmedim abi. Kask hiç beğenmedim bu arada. Söyleyeyim şimdiden. Çok berbat bir şeymiş. Burada sis bombası için bir skin var. Çok kullanmıyorum sis bombası ama kullanırız ileride. El bombası olsa daha iyiydi. Çantayı beğendim abi. Çanta on numara. Şimdi yalan söylemeyeyim. Çanta harbiden çok güzel. Bu arada onun videosundan sonra kendim izlemek de bir acayip oluyormuş. Güzel. Çanta güzel abi. Ondan sonra ne varmış? Burada kıyafetimiz var. Kıyafet de bence hoş. Yani R P sezonunun kıyafeti olduğu belli. Burada ne varmış? Maskemiz var. Maskeyle beraber kıyafet de çok güzel oluyor. Burada bir saniye tava vardı. Tavaya bakalım. Nerede oğlum o? Kaybettik. Bir saniye. Heh, tava burada. Bak tavamız da gayet güzel. Gayet hoş. Abi tavaya sadece nereden bak bakacağız? Sadece tavaya bakamıyoruz mu? Heh, gördüm gördüm. Bir saniye. Bir saniye gördüm. Yeni emülatörde sağ tık yaptığımızda sabit kalıyor. C T R L'ye basmışız gibi. Değişik bir şey. Ona alışamadım hala. Şu tavaya gel. Yani bak. Abi tavanın güzelliğine bakar mısın ya? Bende gerçi daha güzel bir tava var ama bu da bulunsun bizde, güzel olur. Ondan sonra abi bir uçağımız var. Kraliyet kaplaması gayet güzel. Abi en güzel uçaklardan biri diyebilirim ben buna. En sevdiğim uçak adını bilmiyorum. seksen altı numara yazıyor ve kanatlarında böyle ış-, ışıklar gidiyor. Klavyedeki rengarenk ışıklar gibi. Onu çok seviyorum. Ondan sonra bence en güzeli bu olmuş. İşlemeler falan güzelmiş. Ondan sonra kutular mutular var. Burada ilk kıyafetin geliştirilmişi var. Gümüş yıldız giysisi. Bunlar niye artıyor gittikçe? E, bak bu en sondaki galiba. İşte değil. Bundan sonraki en sondaki galiba. Sonra burada kaskımız var. Tekrardan. Burada bir dansımız var. Samuray gücü. Burada ne varmış? Avatar var. Resim gerek yok. Aa bir saniye kask gördüm orada. Bu kask güzel. Bende kask yoktu abi hesabımda. Var da şeyle gümüş parçacıkla almıştım. Bu güzel oldu. Ben full görev kasarım zaten.
Burada keleş skin'i var. Keleş skinim de yoktu ve bu keleş skin'i çok güzel abi. Gerçekten çok güzel yani. Baksana şu işleme. Uçaktaki işlemenin aynısını buraya da yapmışlar. Bu sezondaki işlemelerde genelde altın işlemeler falan var skinlerde. Gayet hoş olmuş. Abi sizce güzel değil mi? Yorumlarda belirtin. Sizce en güzel skin hangisi bu sezon? Veya alınır mı sezon? R P yatırılır mı bu sezon için? Yazın abi. Bakın bu geliştirilmiş kask. Bak geliştirilmiş hali güzel kaskın. Yalan yok. Ama yani ilk hali çok kötü. Çöp. Şimdi R P yatırmayanlar ne yapacak? Bir tane V S S'miz var. Her sezon ellinci R P'de verdiği gibi. Geçen sezon M on altı A dört vermişti. Bu sezon bunu vermiş. Ya V S S skinim de yoktu. Bu da güzel oldu. Ama bakın bu Thompson skin de güzel oldu. Alalım abi bunu. Şimdi görüntüle desek ne olacak? He, okey. R P'ye girelim. Hepsini al diyelim abi. Alalım hepsini. Ve kıyafetimiz geldi. Şekilli şukullu. Bak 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 bak. Abimiz geldi baba. Süper. Şimdi burada bir tane bir yazıyor. Bu ne abi? Ha, birinciler, okey. Burada ne var? Hepsini aldı. Abi güzel bir sezon. Bir şu kıyafetleri de bir giyelim abi. Havamız da olsun. Nerede o kıyafet? on beşinci sezon giysimiz. Kaskı vermedi mi bize? Onu alırız sonra, sıkıntı yok. Ben şuradan bir Thompson'ı seçeyim. Hafif makineli Thompson. Yeah, çok güzel abi. <laughs> Ya bu karakter için olmadı ama. Ya bunun altına seçemiyor muyuz? Pantolon mantolon ya. Mesela şunu giysek gidiyor değil mi komple? Okey. Okey abi. Neredeydi o? on beşinci sezon. Bu kalsın bari. Kaskımız da uyumlu oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi elli like gelirse bu videoya bir sezonluk R P çekilişi yapacağım, altı yüz altmış U C'lik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.